Bir pozisyonla alakalı bir sıkıntı vardı. Orada hakemin takdirini bekledik. Durumla alakalı bir bekleme oldu. Kusura bakmayın. Yeniden canlı yayınımıza devam ediyoruz. 4-3'lük Can Oto'nun üstünlüğü var. Sağ taraftan şimdi Hakan taç atışını kullanacak. Atış kullanıldı. Yiğit uzaklaştırdı. Nadir'in uzaktan sert vuruşu, top dışarıda. Emrecan top hareketliyken oyuna soktuğu için atış yeniden kullanılacak. Biz iki takım oyuncularını da tebrik ediyoruz gösterdikleri mücadeleden dolayı. İki takım da kaliteli ayaklara sahip, kalite kokan bir mücadele Altın Saban halı saha tesislerinde. Hakan araya girdi. Hakan! Hakemin takdiri devam. Bilal. Atak devam ediyor. Emrecan son anda. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, çok bağırıyoruz. Ses de dayanmadı. Atak devam ediyor. Nadir topla buluşamadı. Uzaktan bir şut daha Emrecan. Nadir. Nadir. Vuruş, top ağlarda gol. 5-3. Nadir neler yaptı ceza sahası içerisinde. Kaptan takım adına ilk golünü attı ama farkı ikiye çıkartan golü attı. Yiğit için hızlı bir pas mı? Evet, top dışarıda. Can Oto kaptanı Nadir'in golünü, yanlış bilmiyorsam Napoli'de Osimhen'in bir golü vardı. Biraz ona benzettim. Dakika ikinci çekimimizde diyelim. İkinci dakika. İkinci yarının ikinci çekiminde ikinci dakikada Nadir'in golü. Nadir'in golü, dediğim gibi Napoli'de Osimhen'in bir golü vardı. Ben ona benzettim. Ceza sahası içinde yaptığı rahat hareketlerden sonra bulduğu gol. Nadir'in golü. Fark 2, skor 5-3. Paris şu dakikalarda Can Oto'nun gerçekten biraz üstün bir oyunu var diyebiliriz. Nadir savunmada rahat hareketler kaptandan. Hakan. Evet, ilk pozisyonda faul tespit etti hakem. Evet, itirazdan dolayı bir sarı kart. <coughs> Şimdi Bilal, Hakan, Nadir. Nadir. Kendi yarı sahasına paslaşıyor. Yiğit araya girdi. Top dışarıda. Taç atışıyla Paris oyuna devam edecek. Atış kullanıldı. Hakan. Paris atağa devam ediyor. Oo evet. Biraz sert bir hareket gördük orada. Sert bir hareket gördük orada ve bir sarı kart Parisli oyuncuya. Yerde Bilal, yanlış görmüyorsam, ve bir kırmızı kart çıktı. Bir kırmızı kart çıktı. İkinci sarıdan. Evet, olayı biz de anlamaya çalışıyoruz. Evet, Paris takımından bir oyuncu kırmızı kartla dışarıya çıktı. 6 kişi kaldı Paris takımı Can Oto karşısında. Skor 5-3. İkinci yarıyı çekerken bir pozisyondan dolayı canlı yayını kestik ama hemen akabinde yeniden bağlandık. Bu ikinci yarımızın ikinci çekimi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Can Oto'nun 5-3'lük üstünlüğü var Paris karşısında. Sağ taraftan şimdi Paris atak geliştirmek istiyor. Nuri'nin kontrolünde top dışarı çıkıyor. 5-3'lük Can Oto üstünlüğü. Nuri Nadir'e bıraktı. İçeride Bilal. Güzel bir hareket ama Paris orta saha oyuncuları rahat hareket etmesine izin vermedi. Yiğit'le şimdi Paris orta atak geliştiriyor ama son yaptığı hareketten sonra top ayağından fazla uzaklaştı. Yiğit bugün takım adına bir de gole imza attı. Şimdi sağ taraftan Can Oto atak geliştiriyor. Son anda savunma araya girdi. Tolga. Bilal, Tolga içeride, daha geriye döndü Nadir. Solda Hakan. Nadir. Rahat hareketler kaptandan. Bilal. Turan. Turan. Bıraktı. Şut denemesi Yasin'den. Korner. <coughs> Evet, Can Oto bugün özellikle ikinci yarıda güzel bir oyun ortaya koydu Paris karşısında. Bilal. Bilal. Geride Nadir. Solda Hakan pas bekliyor. Hakan. Hakan. Yasin. Hakan. Hakan. Sağ tarafta şimdi Bilal şut pozisyonu bıraktı. Vuruş, top ağlarda gol 6-3. Bilal'in orada oyun kurmasıyla Yasin arka direkte topla buluştu. Farkı 3'e çıkardı. Bilal'in pasında Yasin topu ağlara gönderdi. 5 dakika önce bir pozisyonda kırmızı kart gördü Paris'te oyuncu. 6 kişi kaldı Paris. 3'te fark var maçta, 6-3'lük. Sağ taraftan Paris hata. İçeride boş bir arkadaşını aradı ama atak devam ediyor. Yiğit için hızlı bir pas. 6-3'lük Can Oto galibiyeti var. Nadir. Bilal az önce Yasin'in golünde asist yaptı. Yasin, Bilal için hızlı top. Turan da oradaydı ama ikisi için de hızlı pas oldu. Şimdi Paris taç atışıyla oyuna devam edecek.
Buraya bak, buraya işte bak buraya.
Evet, bir pas hatası Bilal son anda yine savunma araya girdi. Yiğit. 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 Yiğit geçti ama Hakan müsaade etmedi. Hakan müsaade etmedi. Bugün takım adına güzel işler yapan diğer bir oyuncu Can Oto adına Hakan. İçeride Turan bomboş. İstediğini yapamadı. İstediğini yapamadı. Biraz yüksek bir toplu diyelim Turan için. Belki biraz daha aşağıdan gelse, Hakan'ı indirse güzel bir pozisyon gelişecek. Can Oto adına Paris bir kişi eksik oynuyor. Bilal. Bilal. İçeride Yasin için hızlı pas dedik ama savunma araya girdi. Yiğit. Yiğit. Evet. Yiğit yerde kaldı. Yiğit yerde kaldı. Turan'ın orada pozisyonu sarı kart gördü.
Paris atak geliştirmek istiyor. Hakan yine Paris'in atak geliştirmesine müsaade etmedi. Turan'ın vuruşu, top dışarıda. 6-3'lük Can Oto üstünlüğü Paris karşısında. Paris dediğim gibi bir kişi eksik oynuyor. Kırmızı kart gördü Paris'te bir oyuncu. Turan. Sol taraftan Paris atar. O anda Tolga araya girdi. Bilal savunma araya girdi. Yiğit. Atak gelişimi devam ediyor Paris adına. Evet. Hakan yine orada araya girdi. Hakan takımını şimdi atağa kaldırıyor. Hakan savunma Emrecan. 6-3. Can Oto üstünlüğü Paris karşısında. Paris bir kişi eksik. Kırmızı kart gördü bir oyuncu. Tolga karşısında. Tolga müsaade etmiyor dedim ama Tolga'ya çarpan top dışarı çıkıyor. Korner. <coughs> Sol taraftan şimdi korner atışıyla Paris oyuna devam edecek. Atış kullanıldı. Hızlı bir pas oldu. Evet. 3 dakika gibi gördüm. 3 veya 4 dakika diyelim maçın bitimine. Uzatmalarla beraber. Evet. Bilal, Yasin 2'ye 2. İstediği gibi pas olmadı Bilal'in. Savunma araya girdi. Taç atışı şimdi sol taraftan Hakan kullanacak. Hakan'dan Yasin'e. Bilal içeride. Turan içeride. Turan topla buluştu. İçeri bıraktı. Bilal kale boş. Vuruş, top ağlarda, gol 7-3. Turan'ın kontrolü. Turan'ın kontrolü Bilal'i topla buluşturdu. Bilal'in ayak içi sol tarafa gönderdiği şutla skor şimdi 7-3. 4 farklı üstünlüğü Bilal ile aldı diyelim. Can Oto. Şimdi Hakan. Hakan sağda Turan pas bekliyor. Hakan. Hakan solda bıraktı Yasin'e. Yasin son anda savunma araya girdi, top dışarıda. <coughs> Sağ taraftan atış kullanıldı. Son anda Emrecan. Turan istediği gibi vuramadı. 4 farklı üstünlük Can Oto adına ve müsabaka sonlanıyor.